Dün hem bir gönül bağı kurulsun diye Tekirdağ'ındaydık. O bölgelerde programlardaydım. Gün içerisinde birkaç tane program oldu öğleden sonra. Akşam, gece ancak gelebildik. Maşallah ne cemaatler var. Büyük merkezde bir cami ayarlamışlar. Doldu doldu doldu. Birkaç bin kişi. Allah selamet versin. O bölgelerde geçen bir ay evvel Çorlu tarafındaydık. Orada da öyle. Çok acayip bir şey var yani. Teveccüh. Halkın kalbi Allah sevgisiyle, peygamber sevgisiyle, dinine, vatanına bağlı. Bazı insanlar vardır. Hata ve hani günah diyelim. Böyle bir yanlışa düşse de özünde dinine, imanına, vatanına saygılı. Bazı insanlar güya din tarafında görünüyor ama özü, özü hainlik dolu. Dinsizlik, vatan hainliği dolu. Acayip bir şey. Rabbim Celle Celaluhu tövbe-i nasuh nasip eylesin. Yani Resulullah Efendimiz buyuruyor ya, iman üzerine yaşar gibi görünür, kafir olarak ölür. Fucur içerisinde yaşar gibi görünür, iman ile ölür. İşte iman ile görünüp gavuru, dinsizi, hainliği, dinine, vatanına, mukaddese ihanet ediyor, özünde öyle. Bu adam gavur olarak geberip gidiyor yani. Böyleleri çok. Hakikaten var. Müslüman zannediyorsun ama gavur sevgisiyle dolu. Özünde dinsiz, imansız, hain eşkıyaları seviyor. O adamın ölümü imansızlıkla olur. Öbür tarafta bakıyorsunuz Tekirdağ bölgeleri. Orada anlatmaya gerek yok işte bazı yaptıkları ne diyelim, fucur diyelim. Ama bakıyorsunuz dinine, mukaddesatına bağlı, imanına, efendim İslam'ına, ilim ehline saygılı. Bu bir şeyin, bir şeyin göstergesi bu yani. Hata yapsa da ben ne yapıyorum diyor. En azından dinde saygılı. Bir tövbeyi nasuh eder, kurtarır gider. Allah ülkemize selamet nasip eylesin. Anlatmadan geçemeyeceğim. Adamın biri demiş ki Trakya'da kuşlar nasıl öter? Adam demiş ya cik cik diyor. Değil dedi ya, öyle değil. Ya cik cik be ya, cik cik be ya. <laughs> Ondan sonra şimdi dün orada programa gideceğiz. Baktım kuş sesleri geliyor. Kuş sesleri ama normal cik cik ötüyorlar. Beya demiyorlar yani. Dedim bu kuşlar ne? Dediler bu şey kanarya. Dedim kanarya kuşlarını öyle kafeste fazla tutmayın. Ara ara uçurun. Uçuruyoruz beya diyor. Uçuruyoruz beya. Allah selamet versin. Evet, ünsiyet olsun diye anlattım. Yani bir muhabbet. İnşallah bugün de Bilecik tarafına gideceğiz. Bir defa hayat yaşıyoruz. Rabbimizin mülkünde ömür sermayemizi efendim değerlendirelim. Bütün mesele bu. Gayret edelim inşallah. Allah size de hayırlı ömürler versin.